Hoppala yarim yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Aldım beş okka kiraz, o da yare az geldi. Değerli izleyenler, e, devrim kanunlarından önce çıktığı her dizesinden belli olan bu şarkının <laughs>
Oğlum nereye giriyor?
Hocam bir saniye, sıra dışı bir giriş yapmak üzereyim.
Allah Allah. Başını.
Sizler için, sizler için e, bir şiir gibi seslendirmek istedim e, bugün. Bu yorumuyla karşınızda olduk. Ve e, hakikaten yeni bir stüdyoyla, yeni bir girişle sizlere merhaba demenin haklı gururunu yaşıyoruz. Yanımda büyük şehirde yıllardır yaşayıp Köy Romantizmi Yapanlar Derneği Başkan Aday Adayı Ordinarius Profiterol Aytek Acar hocam var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar.
<laughs> Hocam biraz özlettiniz kendinizi.
Ne derneğiydi lan, bir daha söyle.
<laughs>
<laughs>
Hemen söyleyeceğim. Suyumdan bir yudum almama müsaade buyurun.
Düşüncen değil mi lan? Düşünme çok.
Düşünmüyorum hocam. Büyük şehirde yıllardır yaşayıp köy romantizmi yapanlar derneği.
Helal olsun be.
<laughs>
Vallahi helal olsun.
Hocam böyle bir e, insan kesimi var toplumumuzda biliyorsunuz.
Geç onu geç.
Benim babam da bunların içinde.
Atmasyon onlar.
Yani çok e, bunları hakikaten böyle bir dernek olsa da <laughs> parayı toplayıp şöyle bir göndersek.
<laughs>
Yani nasıl e, nasıl orada bir yaşam sürdürebilirler?
Toplasalar bir yere. Abi köyün romantizmine para lazım. Sen geç onu ya. Aa, boş versene abi.
Kesinlikle hocam. Yani ya hocam bir de şimdi şöyle bir şey var.
Adam C E O'yum işi bıraktım diyor. Koymuş koymuş parayı kenara. Şimdi Kaz Dağları'nın zirvesinde oturuyor. Öyle ben de otururum.
Ya
Kaz Dağları'nın zirvesindeki adam niye şehire inmeye uğraşıyor? E onu soran yok.
işte ya, ya.
<laughs> Geçsene abi ya.
Çünkü orada fabrika yok, iş yok, güç yok diyorsunuz.
E yani.
Hocam bu her şeyin doğalı romantizmi var ya biliyorsunuz.
O işler öyle değil.
İşte sütün doğalını yiyeyim, şeyi yiyeyim falan. Ay, tamam da kardeşim yani her şeyin doğalını yemek isteyenlere yüz elli adet <laughs> elma çekirdeğini birlikte yemeyi buradan şiddetle tavsiye ediyorum hocam.
Niye lan?
Şöyle her şeyin doğalı iyidir ve faydalıdır gibi bir inanış var ya hocam.
He? Elma çekirdeği.
Bir yesinler de görsünler bakalım.
İlginç. Vallahi ilginç. Takdir ettim.
Son yiyişleri olacak <laughs> ama pişman olamayacaklar. Çünkü insan <laughs> öldüğü zaman ölü olduğunun farkında olmuyor hocam.
Ay Allah. Neyse.
Pişmanlıklar da e, gelmiyor.
Gene bugün iyi başladın hadi. Bakalım.
Hocam şimdi öncelikle buradan bir sitemimizi bildirelim.
Hayırdır?
Biliyorsunuz bugünlerde e, Euro iki bin yirmi dördü idrak ediyoruz ve <laughs> hakikaten birbiri ardına müsabakalar oluyor.
Evet evet. Maşallah. Ulan U E F A'ya mı sallayacaksın yoksa?
<laughs> Bir ufaktan bir sallayasım var hocam gerçekten.
Ulan helal olsun be. Vallahi helal olsun.
Burada şimdi e, milli takımımızı öncelikle buradan tebrik edelim.
<laughs> Ulan.
Çeyrek finale yükselme başarısını gösterdiler.
Aynen aynen.
Hepsi sağ olsun var olsun. Ayaklarına, kafalarına, ellerine sağlık gerçekten futbol. <laughs> Her hangi uzuvlarla oynanıyorsa hepsine sağlık. Şimdi hocam e, bu son dönemde bir çifte standardına biliyorsunuz şahit olduk U E F A'nın. İşte Jude Bellingham'ın tenasül uzvunu <laughs> göstermesi.
Üzerine herhangi bir e, maç cezası verilmedi.
otuz bin euro vermişler onu.
<laughs> Ya çok, çok validar.
Bedava lan.
<laughs> Çok, gerçekten çok validar.
Vallahi.
Acaba neyle ilişkilendirdiler mi?
<laughs> otuz bin artı bir.
<laughs> Neyle ilişkilendirdiler bilmiyorum ama e, bizim Merih Demiral kardeşimize de e, binlerce yıldır, ya en azından bin yıldan fazladır e, Türklüğün sembolü olduğu herkesce bilinen, e, akademik kaynaklarda da geçen, keza sizin de yazdığınız <laughs> çok sayıda.
Ne zaman lan?
<laughs> Hocam mutlaka yazmışsınızdır yani siz. Çünkü dünyadaki bütün yazılı eserlerin müellifi olduğunuzdan ötürü.
Ay Allah ya.
Bilinen e, Bozkurt sembolü yapıldığı için kalkıp böyle saçma sapan bunu işte terörle, terörizmle, abuk sabuk şeylerle ilişkilendiren U E F A'ya buradan
Allah belası. <laughs>
<laughs> hayır, bir başka hareket yapacağım ben ama artık e, neyse. Onu, onu kamerayı kapattıktan sonra yapacağız kıymetli izleyenler.
Aynen. Abi siyaseti falan neyse de resmen çifte standart rezalet gerçekten ya.
Hoş değil hocam gerçekten.
Vallahi.
İşin şakası bir yana da e, tadımızı kaçıran şeyler bunlar.
Neyse geçelim ya. Aynen aynen. Geçelim neyse.
Şimdi hocam bunun dışında e, yaz, sıcaklar, küresel ısınma ve bölgesel ısınma.
Evet, evet, evet. Güzel, güzel.
Mesela küresel, yani dünyanın geri kalanını bilmem de bizim mahalle sıcak en azından. Ben onunla ilgileniyorum, hani küresel ısınma bilmiyorum.
Abi Çorlu'nun kendi özelliğidir. Aa çok bir şey yok.
Kesinlikle hocam. Sivrisinek bu sene bayağı sivrisinek yaptı.
Normaldir abi.
<laughs> Bu arada hocam sivrisinek e, hayvanının ismine böyle hani geometrik şeklinden alması benim hep ilgimi çekmiştir. Sizin bu konudaki yorumunuz, görüşünüz nedir? Merak ediyorum. Mesela diğerlerine neden oval sinek demiyoruz da bu hayvana iğnesinin şeklinden ötürü sivrisinek
Evet, evet. Ulan abi düşündüm de yok hakikaten ha öyle geometrik bir isimde.
<laughs> yok yani hocam.
Allah Allah. İyi tespitler.
Hakikaten tuhaf yani.
Vallahi bravo.
Kim neden böyle bir isim vermiş anlamış değilim.
Ama delip geçiyor ya ondandır ya sivrisinek. Aa geldim deldim falan hesabı. Ha.
Sivri, hani oval. Oval olsa <laughs>
Ben buz kıracağı. Şimdi başka bir şey geldi aklıma, konuşmak istiyorum.
değişik bir değişik bir isimlendirme e, gerçekten. Şimdi hocam yine e, şimdi notlarıma baktığımda size yöneltmek istediğim bir soru var. Biliyorsunuz böyle e, bazı ortamlarda bir takım yiyeceklerin konusu açılır ve mutlaka o yiyeceğin en iyi nerede yenmesi gerektiğini bilen bir kendini bilmez.
<laughs> Vedat Milor.
<laughs> Bir iş yapmaz o ortamda olur hocam. Hiç geldi mi başınıza böyle bir şey? Mesela kokoreç muhabbeti açılıyor mesela.
Gelmez olur mu ya? Gelmez olur mu? Abi şurada yenir o falan.
<laughs> Abi onu nerede yiyeceksin biliyor musun?
Yağsız damak damakta yağ bırakmıyor falan.
<laughs> Aynen.
Klasik.
Değişik şeyler.
Ama Vedat Milor da o konuda başka bir boyutta herif ya.
Hocam ona geçen kruvasanı sormuşlar. Belki denk gelmişsiniz <laughs> video.
Yok denk gelmedi. <laughs> E abi ama o soru sorulmaz ki ya.
Türkiye'de en iyi nerede yenir falan filan diye. <laughs> Hocam şey yani öyle bir cevap verseydi daha iyiydi yani hakikaten.
<laughs> Abi kruvasan Türkiye ne alaka yani?
Hocam Türkiye'de yapılmadığını iddia etti. Hatta şu şekilde ifade etti.
He?
Yani dedi onu dedi biliyorsunuz baklava gibi yapıyorlar. İnce ince yapıyorlar falan. İşte bir de bizim dedi tereyağlarının su oranı dedi yüksektir şudur <laughs> falan. Böyle. Gerçekten yani işini bu kadar ciddiye alan ve cevapları bu kadar detaylı veren bir başka yiyici diyeceğim artık.
Bak. <laughs> Vedat Milor, Vedat Milor konusunda başka da bir sıkıntım var benim.
Görmedim. Nedir hocam?
Ciddi gıda teröristi o adam.
Bak ülkenin <laughs> ülkenin gidişatını bozuyor.
<laughs> Gerçekten.
Biliyorsun o ara ara soruyor böyle işte soğanlı mı menemen soğansız mı falan.
Evet evet. Çok kutuplaştırıcı soruları var hocam.
Ya o aynen abi.
Çok kutuplaştırıcı.
Bak o soruyu sordu. Twitter'da millet birbirini boğacaktı ya.
Evet.
Abi buna bir son verilme. Devlet buna baksın.
Belki birçok faili meçhulün sebebi de bu soruydu mesela.
Aynen abi.
Hani
En son ne dedi? Türkiye'deki çiğ köfte kısır dedi ya. Bir dedi ya. <laughs>
<laughs> Hocam çok enteresan bir yerden yaklaşmış. <laughs> Alakası.
Aynen. Adıyamanlılar küstü abi. Ya ülke küstü.
Üremiyor falan.
Adıyamanlıları bırak ya. O Güneydoğu Anadolu küstü ya. Biz kısır mı yapıyoruz falan. Abi ne hakkı var bu adamın bunu?
Yani hocam ben de olsam gerçekten zoruma giderdi.
Aa valla.
Senelerdir biz kısır mı yaptık, kısır mı yedik hesabı.
Abi yemek yiyen adam Mehmet Yaşin gibi olacak. Gidecek, yiyecek. Damak çatlattı ha diyecek. <laughs> Devam.
<laughs> Yorum gibi yorumluyor sırada.
Aynen abi. Bana sen kimi bölüyorsun ya? Bu ülkeyi bölmeye kimsenin hakkı yok bak.
Gerçekten enteresan.
Şimdi buradan da bayrak vereceğim ama.
<laughs> Bir bayrak bir de bozkurt işareti bekliyoruz sizden gerçekten. Buradan Ahmet Taşoğlu'na da sevgiler olsun. <laughs> Ne alaka diyeceksiniz ama seyircilerimiz biliyordur diye e, tahmin ediyorum. Şimdi hocam Vedat Milor <laughs> Vedat Vedat Milor için e, Vedat Milor için terörist ifadesini kullandığınız kayıtlara geçti. Umarım bir kez daha <laughs> mahkemeye çağrılmazsınız. Bir başka şahıs için ne dediğiniz ve neden çağrıldığınızı buradan hatırlar gibiyim gerçekten.
Onu, onu iyi yırttık Ferit hocam sayesinde de neyse.
<laughs> Buradan kendisine de selam olsun. Hocam şöyle bir eskilere götürsem sizi ve desem ki en sevdiğiniz, en sevdiğiniz doksanlar şarkısı nedir desem.
Aa, nostalji.
Şöyle bir çırpıda mesela aklınıza gelecek şarkıyı size sorsam sonra da ben kendiminkini söyleyeceğim tabii ki.
Abi Tarkan'dan olur herhalde ya. Kış Güneşi.
Kış Güneşi.
Vallahi net.
Güzel. Sözlerini hatırlıyor musunuz hocam?
Net abi. Sözlerini hatırlamıyorum. Yıldız Tilbe'nin şarkısı olması lazım.
Kış Güneşi mesela neresinde geçiyor? Ben mesela bunda e, bazen böyle takığımdır bu konuya. E, bazı şarkı sözleri var. E, özür dilerim, isimleri var, sözünde geçmiyor falan.
Var nakaratında geçiyor Kış Güneşi. Yok kış geçiyor şey. Nakaratında geçiyor olması lazım.
Ha geçiyorsa tamam, mesele yok.
Tabii tabii.
Hocam benimkisi mesela e, kimin yani kimin sözleri kimin yazdığını bilmiyorum. Kimin eseri onu bilmiyorum ama e, Harun Kolçak'tan dinlemiştik rahmetli. En güzel bence o yorumluyor. E, şarkının ismi hatırladığım kadarıyla Et Beni. <laughs> Evet hocam. Et Beni üzerine dünyada yazılan ilk ve tek şarkı oldu.
Ciddi misin ya? Hiç hatırlayamadım ben.
Şöyle hocam hemen hatırlayacaksınız.
He?
Ee, hadi gel. Nasıldı hocam? Bir dakika dur. <laughs> Unuttum. Hadi gel. Ne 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 et beni. Gel fikrimi. <laughs> Çal fikrimi deli et beni.
Evet beni aldı.
Bak. <laughs> Fırtınalar kopar <laughs> şimdi. Unuttur bana kendini bak. Et beni, et beni diye diye. E, herhalde dedim yani bu.
Oğlum o şarkının adı et mi?
<laughs> Hocam ben öyle öyle diye biliyorum yani. Çünkü sürekli bir et beni vurgusu var.
Hay Allah ya. Barış Manço'nun ayı var bir de.
Onu bilmiyorum hocam.
Bak o da güzeldir rahmetli.
Ay, yani bu gökteki ay mı hayvan olanı?
Ay yok yok ya, bildiğin ayı bizim insanoğlunun böyle güzel atıfta bulunduğu bir şarkı yani.
Ha anladım. Enteresan.
Yani.
Hocam o rahmetlinin zaten böyle sebzelere meyvelere yönelik de <laughs> enteresan bir ilgisi vardı.
Aynen. <laughs> Oradan böyle ilginç atıflarla böyle şey kanayan bir yaraya parmak basar ya Barış Manço.
Domates, biber, patlıcan diye şarkı yapan bir insan ya. Evet.
Neyse aynen.
Işıklar içinde uyusun gerçekten ülkemizin önemli değerlerinden bir tanesiydi.
Allah rahmet eylesin.
Et Beni şarkısı. Bunu <laughs> Et Beni şarkısı diye ben biliyorum. Gerçek ismini bilen varsa yorumlara yazmasını çok rica edeceğim. Çal fikrimi deli et beni. Hocam bu arada <laughs> akıllı olsa duramazsın diyorsunuz.
Deli et benidir oğlum o.
Bu arada hocam son zamanlarda yapılan bir anketle ilgili bir haber izledik bugün. En mutlu şehirler dünyada bu arada. Türkiye'de değil ama dünyada en mutlu şehirler.
Bana mı soruyorsun? Ha.
Size de soracağım hocam.
Ha.
Türkiye'den de üç şehir girmiş buraya.
Üç şehir.
Evet evet.
Türkiye'den.
üç şehir. Evet evet evet. Kesinlikle öyle.
Vay be.
Yani size sorsak hangileri olduğunu tahmin ederdiniz. Önce onu soralım.
Abi ben bir kere Türkiye yoktu kafamda. Hani Amsterdam.
Çünkü Türkiye şehir değil. Siz de haklısınız.
Hayır hayır. Türkiye'den hiç şehir yoktu aklımda.
<laughs> Hocam yine bir iletişim kazası yaşadık.
<laughs> Oğlum bak.
Haydi bakalım.
Türkiye'den hiç şehir yoktu aslında aklımda. Hani Amsterdam, Roma, işte öyle Barcelona falandır gibi. Bir an öyle sen konuşurken aklımdaydı.
Evet.
Türkiye'den üç şehir. Çok iyi rakamlar.
Bir tahmin edin hocam hangileridir sizce mesela?
Türkiye'den mi?
Tabii tabii.
Edirne, Eskişehir, İzmir.
Hocam üçte bir <laughs> İzmir'i tutturdunuz.
He?
Buradan tüm İzmir'e selam olsun. Bir İstanbul'muş hocam.
Ne?
Nasıl değerlendirdin? <laughs>
Ulan günde beş saatlik trafikte gidiyor adamların. Neyi mutlu lan o adamların?
Şimdi hocam İstanbul, İzmir, Antalya bu e, şeyde var.
<laughs> Allah bilir. Tamam Antalya'yı hadi kabul ettim.
Sıralamada var. Antalya'ya zaten e,
Hani Kaş Adrasan falan tamam anladık da İstanbul ne abi?
bir de hocam Antalya'ya zaten mutlu insanlar gidiyor gibi <laughs> görebiliriz yani burada anketin sonucunu saptıran da bir durum var yani.
E yani bir de öyle de bakıyor. Allah bilir.
Bir kusurlu bir anket olduğu kanaatindeyim ben.
Abi ben inanmam buna abi.
Mutlu olduğum için Antalya'ya gidiyorum.
İstanbul olamaz abi. Deli misin ya? İstanbul olamaz yani.
Hocam şöyle düşünün. İstanbul'da da sadece mutlu insanlara sorarsanız <laughs> ay istedi.
O çok ufak bir azınlık eder be abi.
Tamam hocam azınlığa azınlığa <laughs> yani tamam.
Yani Boğaz'da yalı kenarı falan oralar. Yani.
Belki şöyle bir yalı kenarından dolayı Boğaz içinde anketi yapıp çıkmış gitmiştir.
Selamünaleyküm. Mutlu musunuz falan.
He. <laughs> Her şey mümkün.
Mutluyuz. Yaz mutlu.
Bir daha söyle diye yani.
Evet. Etmem Bey. Mutlu. <laughs> Bey olmasaydı mutlu olurduk falan.
<laughs> Her şey mümkün hocam gerçekten. Değişik bir anket. En mutlu şehri de söylediler bu arada da onu e, tutamadım.
Amsterdam'dır oğlum. Heriflerin kafa bir dünya zaten.
Aklımda tutamadım. Bilmiyorum Amsterdam mı?
Orasıdır orasıdır neyse.
Onlar e, ankete cevap vermemiş de olabilir hocam.
Ama
<laughs> Görmezden gelip devam etme şeklinde.
ne? <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle.
Ama Türkiye kısmı inandırıcı değil. Neyse geç.
Bana da çok inandırıcı gelmedi hocam.
Abi saçmalama ya.
Zaten bizim ülkede hangi anket inandırıcı ve doğru sonucu veriyor? Şöyle bir düşünelim. Yılmaz Özder'in bununla ilgili bir yazısı vardı biliyorsunuz. Yabancı bir kondom üretici firmasının <laughs> Türkiye pazarına girmeden önce yaptığı bir anket var. Anketin sonucuna göre en büyük boy ebattaki ürünlerini getiriyor ve hepsi <laughs> hepsi raflarda kalıyor hocam. Gerçekten öyle.
Bir dizi sahnesi geldi şu an aklıma. Telaffuz etmek istemiyorum görünce.
Bir dizi sahne.
Yani.
Güzel bir şaka.
Neyse geç abi. Severiz biz böyle muhabbetleri. Türk milleti olarak.
Kesinlikle severiz. Ee, hocam bunun dışında e, sanat tarihi üzerine sizin geçenlerde yazdığınız bir kitap benim elime geçti. Şu anda buraya getirmedim sizi rencide etmemek adına. <laughs> Ama <laughs> gerçekten şöyle bir ilk sayfasını açtım. Ve sizin orada bir sanat tarihi tanımınız var. Benim hakikaten çok hoşuma gitti. Burada tekrardan e, seslendirmek istiyorum.
Ay.
Yani okumak istiyorum.
Ulan neyden korktum şu an biliyor musun?
Ezber... Neden hocam?
Hani yapın o tarifi dersiniz. Ben burada...
Ha yok. <laughs> Yok yok. Tarifi zaten yapmışsınız zamanında hocam. Acaba hala buna katılıyor musunuz? Ben e, onu öğrenmeyi e, çok isterim yani. Bizzat sizin ağzınızdan duymak isterim.
Ver gelsin abi.
Hocam e, şöyle demişsiniz. E, sanat tarihinin tanımı olarak ve ilk sayfasında.
Sanat tarihini demişim değil mi abi? Tamam peki şu an kendimi buna hazırlama.
Hem İstiklal Marşı'ndan hemen sonra hocam. Her kitabın biliyorsunuz ders <laughs> kitaplarının ilk sayfasında. En azından bizim çocukluğumuzda öyleydi. Bir İstiklal Marşı, bir alnımız, bilmiyorum kalktıysa <laughs> geri koyun onları.
Aa, onlar da kalktı galiba oradan ha. Vay arkadaş vallahi billahi.
Onlar önemli.
Paşam duyuyor musun ya?
Onlar önemli şeyler.
Pa- paşaya sorayım.
<laughs> Paşam! Şimdi hocam şöyle demişsiniz.
Vallahi billahi.
E, tarih öncesi çağlarda, duvarlarda e, bir takım figürlerin çizildiği, parantez içinde insan, hayvan vesaire dönemlerden günümüzde sadece pop şarkı söyleyenlere sanatçı denmesine kadar geçen sürece <laughs> sanat tarihi denir.
U F O.
<laughs> Bu kadar kapsayıcı bir tanım ben bu zamana kadar görmedim, duymadım. Evet hocam, hala aynı görüşte misiniz? Evetse neden? Hayırsa nasıl? <laughs>
Bunu abi şey milattan önce dokuz yüzde falan yazmış olabilir miyim ya? Abi <laughs> bu ne abi?
Her şey mümkün hocam. Yani siz zaten otuz otuz iki bin yaşında varsınız diye tahmin ediyorum yani, çünkü o kadar çok şey yazmak bu ömre nasıl sığdı?
Yalnız şimdi kendimle çelişmemek adına çok doğru yazmışım. <laughs>
<laughs> Yani düşünecek kendinize hak verdiniz gibi bir e, durum oldu.
Abi biliyorsun biz yani Türk milleti olarak
Sanatla iç içeyiz yani.
yani sanatla iç içeyiz. Bir de hani kendimizi eleştiremeyiz. Öyle şeye de kapalı olduğumuz için. Şimdi buradan gelip yani yanlış söylemişim falan diyemem.
Aynen öyle.
Ben çok doğru söylemişim. Bu bir.
Kesinlikle.
Alizade miydi iki program önce? Neye bak?
<laughs> Evet hocam.
Neye baktın? Anton Çehov var okuyacaksın.
Hocam siz pa- paşamızı gösterince ay Çehov'a mı dediniz paşa diye?
Paşa... <laughs> Yok bak.
<laughs> Hocam Çehov, Zeki Müren, bir dakika çok karıştı piyasa.
Ay Allah'ım ya.
Paşamız yukarıda kalmış, evet. Bu arada pelerinin fotoğrafı son derece şık.
Aynen. Neyse onun yüzden şey e, yok yanlış konuşmuşum falan diyemem abi.
Işıklar içinde uyusun. Evet. Hocam zaten paşamızın da biliyorsunuz bir sözü var. E, sanatsız kalmış bir milletin yaşam damarlarından birisi kopmuş demektir.
Evet. Aynen. Üzerine laf söyleyemeyiz.
Yani muhtemelen kendisi söylemiştir de bize sadece o kısmı da yansımış olabilir. Yani böyle, böyle şeyler de olabiliyor. Yani ben bir konuşmanın içinden biliyorsunuz bazen e, bağlamından kopardıkları zaman bir cümleyi enteresan yerlere gidebiliyor.
Aynen aynen.
E, ben tapu dairesinde galiba <laughs> görmüştüm birisi. Bakın gerçekten laf lafa açıyor, şimdi aklıma geldi. Şöyle, şöyle bir söz bu arada söylemiş olabilir hakikaten. Ee, evet Atatürk bunu söylemiş olabilir ama a, çok enteresan.
Atatürk mü? Ne, ne demiş abi tapu dairesinde?
Şöyle hocam, bu arada alıntının başında ve sonunda üç nokta vardı. Bunun ne anlama geldiğini kıymetli seyircilerimiz de herhalde biliyordur.
Abi <laughs> paşam şunu demiş olmasın.
Başı ve sonu olan, yani öncesi ve sonrası.
Dünyada mal ahirette.
<laughs> Hocam gerçekten tehlikeli sulara bizi yine soktunuz. Öyle değil, öyle değil, hayır.
<laughs> Ay Allah'ım.
Hocam daha enteresan bir şey. Şöyle bir sözdü yanlış hatırlamıyorsam. İşte elbette ben de her Türk vatandaşı gibi e, tapu dairesine müracaat edeceğim mi? <laughs> Falan böyle böyle enteresan bir şey yani. Ya mesela muhtemelen şöyle bir konuşmanın içinde geçti belki o. E, Atatürk Orman Çiftliği vardı biliyorsunuz. Kendi kendine ait herhalde.
Beştepe orası.
E tabii şimdi şimdiki ismi öyle de dediğiniz doğru.
Beştepe orası. Ha, doğru konuş.
<laughs> Dediğiniz doğru hocam.
Allah Allah.
O değiştirildi artık biliyorsunuz.
Saçma saçma. He.
Ee, belki orayı aldığında hani şöyle bir konuşma geçti işte yanında mesela İsmet İnönü, <laughs> ay, İsmet İnönü ve işte Kazım Karabekir vesaire.
İsmet! <laughs>
Ya paşam ne yaptın şimdi buraları hani çevirdin falan, parasını da ödedin ama hani üstüne geçirdin mi falan. Ya herhalde canım ben de tapu dairesine gidip hani sizin yaptığınız gibi. Mesela günlük alelade bir konuşma. <laughs> Gerçekten bu şekilde yansımış olabilir tarih sayfalarına.
Ay Allah'ım benim.
Bilmiyorum, enteresan bir şekilde kendilerini herhalde buna bir şekilde e, mecbur hissetmiş insanlar yani.
Böyle ilginç yazılardan başka ne var aklında abi?
İlginç yazılardan aklımda ne var? Şu anda gelmedi ama ayet oluyor genelde ama her canlı her canlı ölümü tadacaktır.
Böyle mezarlıkların girişindeki yazı çok ilgimi çekiyor benim. Ayet mi oluyor? Ha. <laughs> Aynen.
E, onu diyorsanız.
Bununla alakalı bir de geçen bir videoya denk geldim. Cennetin kapısında ne yazıyordur diyor.
Ha ha <laughs> sarı mikrofon.
Biri.
Evet ben de denk gelmişim.
Abi benim aklıma direkt ne geldi biliyor musun?
Ne geldi hocam?
Her ölümlü her canlı ölümü tattı yazıyor.
Ha, bazıları, bazıları daha güzel tatlı şeklinde.
<laughs> Orada öyle öyle bir şey yazdığını hayal etsene ya, tövbe estağfurullah.
Hocam gerçek. <laughs> Bizi bizden aldınız gerçekten. Her canlı ölümü tattı.
Hoş geldiniz.
Her canlı ölümü tattı. Enteresan olabilir gerçekten.
Ay. Neyse.
Neyse hocam buradan e, U E F A'nın da Gerçekten. Buradan U E F A'ya e, gerçekten teessüflerimi bildiriyorum. Ve gerçekten e, bu yapılan çifte standarda artık bir dur demenin vakti geldiğini düşünüyorum. Bu arada hocam çekimin yapıldığı bugün hemen şöyle tarihimizi de <laughs> söyleyelim.
Alt, altı Temmuz.
altı altı Temmuz iki bin yirmi dört akşamında bu yayını yapıyoruz değerli izleyenler. Az sonra Türkiye-Hollanda çeyrek final müsabakası başlayacak. Buradan milli takımımıza da başarılar diliyoruz.
Başarılar.
Ve e, Tanrı Türk'ü korusun.
Kazanmış olarak abi
<laughs> Bir saniye. Sloganlar birbirine karıştı. <laughs> Bakın.
Teng, Tengri falan demedin ya abi.
Oh. <laughs> Tengri biz melel şeklinde. Yani e, hakikaten buna başarılar diliyoruz milli takımımıza ve dileriz e, finale kadar çıkarız. Finali de kazanıp inşallah bir Avrupa Kupası'yla yuvamıza döneriz.
Neyse bir sonraki programda onu konuşuruz.
Bir sonraki programın konusu milli takımın <laughs> geldiği nokta falan diyor hocam. O da sürpriz olsun hocam. Mutlu akşamlar dileyelim.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Havasına, suyuna. <laughs> Şimdi çünkü müzik olarak verirsek telif olacaktı. <laughs> O yüzden. Fox T V yapıyor, biz niye yapmayalım şeklinde.